Onlar fetih ordusu değildi. Ama fetih onların ardından gelirdi. Sessiz yürürlerdi, hızlı vururlardı ve iz bırakmadan kaybolurlardı. Osmanlı sınırlarında bir korku varsa adı Akıncı'ydı. Akıncılar, Osmanlı Devleti'nin sınır boylarında görev yapan hafif süvari birlikleriydi. Onlar düzenli ordunun bir parçası değildi. Maaş almazlardı. Ne ulufe ne de düzenli bir ödeme. Kazançları ganimetti. Ama görevleri ganimetten çok daha büyüktü. Akıncılar savaşın başlangıcıydı. Onlar ordudan önce giderdi. Haritayı çizenler onlar değildi. Ama haritayı hissettirenler onlardı. Bir bölgeye Osmanlı ordusu girecekse önce akıncılar girerdi. Yolları öğrenirlerdi. Geçitleri, köprüleri, nehirleri ve en önemlisi düşmanın ruh halini. Akıncılar ağır zırh taşımazdı. Çünkü onların en büyük kalkanı hızdı. Hafiflerdi. Atları hızlıydı. Günlerce durmadan ilerleyebilirlerdi. Bir yerde görünüp bir anda yok olabilirlerdi. Düşman için en korkutucu şey buydu. Nereden geleceklerini bilmemek. Akıncılar çoğu zaman gece gelirdi. Çünkü gece düzenin bozulduğu zamandı. Asker uyur, komutan emin olmaz ve söylentiler başlar. Geldiler mi? Kaç kişiler? Şimdi mi vuracaklar? Akıncılar tam olarak bunu isterdi. Onlar düşmanı hemen yok etmeyi amaçlamazdı. Önce korkuyu yayarlardı. Bir gece baskını, ertesi gün sessizlik, sonra tekrar bir saldırı. Bu tekrarlar düşmanı uykusuz bırakırdı. Akıncılar düşmanı öldürmezdi önce, uykusunu öldürürdü. Bu bir savaş değil, bir psikolojik yıkımdı. Düşman askerleri her sesi tehdit sanırdı, her karanlığı pusu. Ve zamanla şunu düşünmeye başlarlardı: buradan gitmeliyiz. İşte akıncılar tam burada kazanırdı. Osmanlı ordusu büyük ve güçlüydü ama bu güç akıncıların açtığı yoldan yürürdü. Akıncılar düşmanı yorar, düzenini bozar, moralini çökertirdi. Sonra ordu gelirdi ve direnecek güç kalmazdı. Akıncılar sadece savaşçı değildi, aynı zamanda keşifçiydi, istihbarattı, rehberdi. Balkanlarda, Macar sınırlarında. Osmanlı ordusu nereye yürüyeceğini akıncıların izinden anlardı. Onlar yol göstermezdi, yol olurdu. Ama savaş değişti. Ateşli silahlar yaygınlaştı. Toplar konuşmaya başladı. Düzenli ordular ön plana çıktı. Hız tek başına yeterli olmamaya başladı. Ve akıncılar yavaş yavaş tarih sahnesinden çekildi. Ama geride bir şey bıraktılar. Bir yöntem, bir düşünce. Savaşın sadece kılıçla değil, zihinle kazanılabileceğini gösterdiler. Sessizliğin en az gürültü kadar yıkıcı olabileceğini. Bugün akıncılar yok ama korku hala aynı şekilde yayılıyor. Sessizce, beklenmedik anda. Ve belki de bu yüzden akıncılar tarihten silinmiş olsa bile unutulmadı. Çünkü bazı savaşçılar savaşmaz, savaşı başlatır.